Dostum bak şimdi bomba atacağım. Orada bir yerde bak. Attım. O civarda bak. Bomba attım. Öldü lan. Allah kahretmesin. <laughs> Şaka gibi, ne bileyim ben.
Lan nasıl böyle?
Orada bir yerde dedim, üstüne attım. Şaka gibi ya. Tam konumunu atmışım ibnenin. Lan çok güzel oldu o ya. Evin için ha, işaretledim. Güzel. Tam evin içinden çıktı. Saliseyle işaretledim artık. Bir daha işaretledim. İki kişiler. Lan mermim bitti, Allah kahretmesin. Tüh. İşaretledim. Öbürünü de işaretleyeceğim dostum, dur. O da onun o tarafında. O da onun sol tarafında. Neyse ben sen dur. İşaretliyorum. Bir, bir tane daha işaretliyorum.
Of yanlış yaptık ya. Naz biraz yakınlarda dostum, haberin olsun.
İşaretliyorum. Nereye gitti? Yattı şerefsiz.
Ya uf. Birader sana doğru geliyor Naz.
Gelsin gelsin dostum, beni göremez zaten. Güle güle Nas. Hadi görüşürüz. Ölmedi lan. Ha vurdun mu lan? Bombamla beraber gitti adam.
Ha, Ernesto sen oradasın. O, yamaçtalar dostum, yamaçtalar. Ya
Orası bir çocuğuna bak ya. Kaçtı. Şimdi değirmene kaçtı. Değirmene indi dostum.
o Nisse orada. Niye işaretlemiyor göt?
Ne bileyim ben. Nisan'ın altında.
İnsanın altına kaçtı dostum. O civarda.
Çok güzel.
Demek ki kaçan oymuş. Çok güzel, harikasın dostum.
O da burada, o da orada, o da orada.
Bakıyorum bakıyorum. Gördüm zaten bir hareket ama. Nereye yattı puş bulamadım. Aha burada. Yok.
Ya birader nereden vuruyor? Arkadan vuruyor, arkadan vuruyor bu.
Ağacın arkasına. Aha burada burada.
Dur, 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 lan, dur, dur.
Ernesto Opelo. Nereye kaçıyor Ernesto? Beni gördü piç.
Hangi yamaçta lan?
Ya şu yamaçtan e, karşı tarafa doğru çıkıyorsun ya. Mezbane şeye doğru bakıyorsun yani. Köşede çalılık var. Onlar da bir yerde piç gelmiyor tam. Naze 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 naze. Hala orada kuş sesini duyuyorum. Bak ya abi bu nedir ya? Şaka gibi ya. Yine düştük sesten ya, neyse. Yer açtık. Ben gideyim şu ibneye bastırayım ya. Aha. Oyun bitti. Aldık aldık neyse. Valla biz olmasak lağım olmuşlar daha doğrusu.